Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir muhallebi tarifim var. Rafaello muhallebi. Yapımı son derece kolay, çok az malzemeyle yapılan ve muhteşem bir lezzeti olan bir muhallebi. Çocuklarınız, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz inanın bu muhallebiyi çok beğenecek. Gelelim tarifimize. İlk olarak şimdi bu muhallebinin özelliği, kaç bardak süt kullanırsak o kadar kaşık ölçüsü kullanacağız. Mesela ben 1 litrelik sütten yapacağım. İlk olarak 1 litre sütümü açayım. 1 litrede 5 bardak süt olduğu için 5 yemek kaşığı, çok da tepeleme olmayacak, nişasta koyacağım. Evet. 5 yemek kaşığı toz şeker ve yine 5 yemek kaşığı Hindistan cevizi. Evet. Ocağı kısık ateşe aldım, en küçük göze. Muhallebi kıvamına gelene kadar sürekli karıştırarak muhallebimizi pişireceğiz. Evet, muhallebimiz kıvam tutmaya başladı. Gördüğünüz gibi fokurdamaya başladığı anda altını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi 10 dakika soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra içine beyaz çikolata ve bir pakette krema katıp güzelce karıştıracağım. Sonra da servis edeceğim.
Evet arkadaşlar, muhallebimiz 10 dakika bekledi hemen hemen. Şimdi ben içine bir kahve fincanı beyaz damla çikolata ve bir pakette sıvı krema katıp güzel bir şekilde karıştıracağım. Nişastalı olduğu için elektrikli mikser kullanmadan da el çırpıcısıyla çırpabiliriz. Çünkü nişasta un gibi topaklanmaz. Suyun içinde hemen salar kendini. Evet, çikolatalarımız da erimeye başladı içinde. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu servis kaselerine, daha doğrusu küçük magnolia kavanozlarına alacağım. Çünkü onlarda saklaması daha kolay oluyor arkadaşlar. Kuplarla buzdolabına koyduğumuz zaman çok yer tutuyor. Kavanoz dolunca ağzını kapatıyorsun, bir üst üste de koyabiliyorsun. Evet, benim böyle magnolia için, yine böyle muhallebi için hazırladığım, bulundurduğum 8 tane kavanozum var. Bunları bulmak da zor oluyor arkadaşlar. Bulana kadar epey bir market market züccaciye dolaştım. Bugün hatta bir yerde buldum. Epeyce aldım. Ama bunlar benim evde kullandıklarım. 330 cc'liktir.
Sonra muhallebimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.